Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle on beş Mart otuz Mart arası küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlar. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, efendim ayran falına bakılır, kurşun dökülür. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Hangisini arzu ederseniz hepsini de arzu edebilirsiniz. Değişik değişik fallardan efendim değişik değişik gelecekle alakalı bilgiler alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Efendim şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili Yay burcunun karşı partneri. Bu da Yay burcu efendim. Evet, bu da ortak noktanız. Evet sevgili yaylar ve karşı partnerleri otuz Mart'a kadar barışınız var mı? Bakalım küs ilişkilerde. Evet sevgili yaylar, karşı partneriniz atağa geçmiş durumda. Biraz da kabalaşmış durumda. yüzde ellisi diyelim biz buna. yüzde ellisi biraz da kabalaşmış durumda. Size kızgın da olabilir efendim. Anlaşamıyoruz diye kabalaşabilir de, kalbinizi de kırabilir, üzebilir de sizi. Karşı taraf bunu yaşar iken siz iletişim halinde olacaksınız. İletişime geçmek isteyeceksiniz. Oklarınız var efendim, iletişim okları. Oklarınız yeşermiş durumda, iletişim halinde olacaksınız sevgili yay burçları. Ortak noktaya bakıldığında bir mahrumiyet var efendim. Barış görülmüyor ortak noktada. Bir mahrumiyet var. Aşktan, sevgiden, mutluluktan mahrumuz diyeceksiniz. Yan tarafa bakıldığında efendim sizin partner, sizin yüzde elli partneriniz geçmişi örtü çekiyor. yüzde ellisi tekrar sevmek, sevilmek istiyorum, tekrar aşık olmak istiyorum diyorlar efendim. Onlar bunu yaşar iken, karşı taraf bunu yaşar iken siz de gücünüzü elinize alacaksınız efendim. Maddi manevi kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bir şekilde dengelemeye çalışıyorsunuz.
Ortak noktaya bakıldığında bir köklü kuruluş var. Efendim köklü kuruluş var. Bir şeyleri kendinize çekebilirsiniz. Hem karşı taraf hem siz kendinize çekebilirsiniz ama bir memnuniyetsizlik de var. Bir şeyleri değiştirmek de isteyeceksiniz. Bu vaziyet nereye gidiyor bir bakalım efendim. Karşı partner hedef belirliyor. Siyahlarla beyazın arasında kalmış. Zafer yapmak isterken sizde yine bir melankoli, bıkkınlık, sevgi düşüşü, bıkkınlık efendim, bu tür bir vaziyet meydana gelecek. Karşı partner vereceğimi affetmeyen yapıda olacak. Siz ne olacaksınız? Korkular içerisinde biraz endişeli olacaksınız. Bir şeylere kaybetme korkusu yaşayacaksınız. Efendim karşı partner gördüğünüz gibi yine serin rüzgarları estirmekte. Siz doğuş yaşayacaksınız. O, onu yaşarken siz de doğuş yaşıyorsunuz. Ortak nokta olarak bak bakacağım şimdi efendim. Karşı partneriniz de bir çatı altında birleşmek isteyecek. Bir çatı altında, kupaların altında birleşmek isterken efendim siz önünüzü göremiyor olacaksınız. Bazılarınız sorumluluk almak isteyecek. Efendim ortak noktaya bakıldığında iyi barışınız var sizin. yüzde ellinizin barışı görülüyor efendim. İyi niyet doyumdasınız fakat bir eksiğiniz var efendim. Tam olarak onluyu tutturamıyorsunuz. İyi niyet doyumda olacaksınız her şeye rağmen sevgili yay burcu ve karşı partneri. Ne diyor melekler? Sana yardım ediyoruz diyorlar sevgili yaya ve karşı partnerlerine. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven diyorlar efendim. Sevgili yay burçlarına. Evet efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.